Tunahan Pehlivan ve Beyza Ceren Eser, İstanbul Çocuk Üniversitesi'nin iki şanslı öğrencisi.
Tunahan ve Beyza birlikte bir yolculuğa çıktılar. Hindistan'ı ve Hindistan'ı ve Nepal'i karış karış gezdiler. Gazeteci Coşkun Aral'la birlikte bir de belgesel çektiler. İşte iki genç kaşifin objektiflerine takılanlar. Sinem Yöntem'in haberi.
İstanbul Çocuk Üniversitesi öğrencileri yine yollarda. İstanbul Üniversitesi ve Doğa Koleji'nin işbirliğiyle kurulan İstanbul Çocuk Üniversitesi'nin öğrencileri daha önce fizik dünyasının kalbini Cenevre'deki Avrupa Nükleer Araştırmalar Merkezi'ni ziyaret etmişti. Rota bu kez Hindistan ve Nepal oldu. Genç kaşifler bölgeye keşif gezisi yaptı, bir de belgesel çekti. Üstelik hayli şanslılardı. Yanlarında usta belgeselci Coşkun Aral da vardı. on altı yaşındaki Tunahan Pehlivan ve Beyza Ceren Eser iki hafta boyunca Hindistan ve Nepal'i karış karış gezdi, gezi notları tuttu. Yolculuklarına kimi zaman otobüsle, kimi zaman fil sırtında devam ettiler. Genç kaşifler Hindistan'da iki buçuk milyar Budistin ruhani lideri olan Dalai Lama'nın son konuşmasına da tanıklık etti. Ganj Nehri'nde ölü yakma törenlerine de katıldılar. Rajasthan çöllerinde yapılan şenliklere de. Gençler keşif programlarını Everest'in üç bin metrelik eteklerinde noktaladı. Hindistan ve Nepal izlenimlerini bir belgeselde toplayan Tunahan ve Beyza, çektikleri fotoğraflardan da bir sergi açacak.